Herkese merhaba. Bugün Fitzgerald Park'ın yanındaki kriket sahasında Deniz'le birlikteyiz.
Merhabalar.
Deniz'le buraya nasıl geldi? Ne iş yapıyor? İlk e, Cork'a dair ve İrlanda'ya dair ilk yorumları neler? Bununla ilgili ufak bir sohbet yapacağız. Sonrasında, sonrası olursa muhabbetimizi ayrı bir video olarak yine kaydederiz. Ama ufaktan başlayalım.
Evet.
Deniz, kendini kısaca tanıtır mısın? Kaç yaşındasın? Mesleğin ne? Nerede yaşıyordun ve İrlanda'ya ne zaman geldin?
Evet. Ee, ismim Deniz. yirmi dokuz yaşındayım. Birçok yerde yaşadım ama e, Diyarbakırlıyım. Diyarbakır doğumluyum. En son çalıştığım yerde e, Diyarbakır. Onun dışında Cork'a bir ay oldu. Geçen ayın yirmi yedisinde ayak bastım. Tam bir ayı geçtim işte. Bir ay, iki gün, üç gün falan.
Evet, bu, bugün aynen bir Ekim olduğu için.
Evet. Evet.
Peki Cork'a ilk geldiğinde neler yaptın? Yani nerede konakladın ve G N I B randevusunu ne zaman almıştın? Buraya gelince mi aldın? İşte telefon hattını ne zaman aldın?
Hı hı.
Ve banka hesabını açman ne kadar sürdü?
Ee, Cork'a ilk geldiğimde tabii ilk önce e, danışmanla çalıştığımız için iki haftalık aile yanı konaklama aldım. Ee, ondan sonra ikinci günü direkt hemen herhangi bir işte Vodafone ya da e, Three'ye gidip e, bir tane kart aldım.
Hı hı.
Ondan sonra kullanmaya başladım telefonumu. G N I B randevusu için oradan mail atmıştım. Ee, ama hala şu anda bile e, bir geri dönüş olmadığı için bekliyorum. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde gelir. Ee, ama bilmiyorum tabii ki, çok fazla yığılma olduğu için biraz uzun sürüyormuş.
Hı hı.
Onun dışında banka için üç hafta bekledim. iki hafta işte birinci hafta başvuru yaptım. Diğer on gün içerisinde size bir e, posta gelecek dediler. Postayı bekledim. Posta geldikten sonra mailden sonra ikisinde de birlikte geldi. Tekrar gidip bu sefer kart işlemlerini yaptım. Bir hafta daha bekledim. üç haftada kartım elime ulaştı.
Güzel, hızlı bir giriş yaptın.
Evet.
Peki birazcık da Cork'taki iş durumundan bahsedelim. Gerçi senin, e, durumun bizden ve diğer herkesten biraz daha farklı.
Hmm.
E, sen burada kendi mesleğini yapıyorsun aslında.
Yani tam mesleğim değil. Şöyle söyleyeyim. E, hatta hiç mesleğim değil. Ben Türkiye'de paramediktim.
Hı hı.
Ambulansta çalışıyordum.
Ama sen Türkiye'de birden fazla şeysin sanırım. Hani sağlık personeli olarak birden fazla belgen var değil mi aslında?
Evet, yani zaten profesyonelliğimiz de standart bir hemşire gibi değil. Yani hemşire sadece order yapıyor ya da işte acil hemşiresi oluyor, yoğun bakım hemşiresi oluyor ya da başka bir şey oluyor. Paramediksen her şeyin eğitimini alıyorsun. Niye? Çünkü ambulansta doğum yaptırıyorsun ki yaptırmışlığım çok var. Ambulansta e, işte e, ilaçlı müdahale yapıyorsun. Ambulansta ilk yardım yapıyorsun, acil yardım yapıyorsun, entübe ediyorsun, C P R yapıyorsun, defibrile ediyorsun. Yani aslında Birçok şey yapmak zorunda kalıyoruz ve öğren yani zorundalık değil de zaten işin gereği bu yani. Ambulanssın ve her türlü olaya gidiyorsun. Asya gidiyorsun, trafik kazasına gidiyorsun. Yani evde kalmış, e, uyumuş kişiyi uyandırmaya gidiyorsun. Yani adam arıyor işte haber alamıyoruz.
Hı hı.
Gidip bir bakın korkuyorum falan. Ona da bakıyoruz yani. O yüzden biraz şey. Burada ne yapıyorum? Ee, şöyle söyleyeyim. Buraya cumartesi günü geldim. Salı günü görüşmem oldu. Aslında zaten salı günü işi almıştım. Ama Garda vetting dedikleri bir olay var. Polis soruşturması.
Bu yaptığın işle alakalı değil mi senin?
Evet.
Çünkü diğer işlerde bu, bu yok, bu kısım yok yani.
Yok. Yok. Aynen. Çünkü benim G N I B'im yok, P P S'im yok.
Hı hı.
Ama Garda vetting istediler. Ee, Garda soruşturması istediler. Ondan sonra kendi bilgilerimi şey yaptım, e, ilettim.
İlettin.
Bir on gün falan bekledim, evet. on on beş gün bekledikten sonra Garda vetting'den sonra aynı gün içerisinde birinci <laughs> e, şey oldu işte. Sabah uyandım. Garda'dan işte mesaj geldi. E, iş yerinden mail geldi. Bugün evet evet evet.
P P S'in de üst üste oldu. Her şey bir anda çözüldü senin.
Evet. Bir gecede P P S numaram geldi. Sabahında mailim geldi. Ondan sonra işe başladım.
Ee, peki işe Türkiye'den mi başvurdun, buraya gelince mi başvurdun? Nasıl oldu o kısım? Bir de hangi kanaldan başvurdun?
Şimdi şöyle.
Yani Indeed midir yoksa nereden buldun?
Açıkçası o kadar yani Türkiye'deyken e, şeye başvurduktan sonra, vizeye başvurduktan sonra Indeed çok sık kullanmaya başladığım bir site oldu. E, ne yaptım? Yani sayısını bilmediğim kadar başvuru yaptım.
Hı hı.
Birçok yerden de işte görüşme talebinde bulundum. Ama buraya geldiğimde e, büyük ihtimalle hatırlamıyorum ama e, galiba ben bu işe de Indeed üzerinden başvurdum. Buraya geldiğimin ikinci günü şansa görüşme istediler. Ben de okey dedim. İkinci günde en azından bir basamak başladım yani. Ondan sonra üç hmm.
Şu an kaç gün çalışıyorsun?
<laughs> Nasıl? <laughs> Şimdi şöyle, e, haftada iki gün çalışıyorum.
Ama, e, yani haftalık, haftalık yirmi saat çalışma süresini adam aslında iki günde.
Haftada şöyle söyleyeyim, iki gece çalışıyorum.
Evet, on ikişer saatten yirmi dört saat çalışıyorsun.
Evet. Haftada iki gece çalışıyorum.
Oturmuyor. Oturmadan.
Aynen. Türkiye'de de yirmi dört saat nöbet tutuyorduk. Ee, alışkınım yani.
Güzel. Hayırlı olsun.
Evet.
Ee, başarılarının da daimi olsun diyelim.
Teşekkür.
Yani huzurlu, mutlu, sağlık problemi yaşamadan hepimiz çalışalım.
Aynen, aynen.
Yolumuzda ilerleyelim modundayım.
Kesinlikle.
Şimdi geldik Cork'un en önemli konusuna.
Hı.
Konaklama.
Ah, konaklama.
İlk odanı bulman ne kadar sürdü?
Şu an ilk odandasın değil mi aslında?
Tam evet, evet.
Aile yanından çıktın ve dün mü taşındın?
Aile yanından çıktım.
Ne zaman oldu?
Ee, dün taşındım. Dün Cork'taki ilk kendi odamdaki ilk gecemdi. Tam bir ay sonra, yani buraya varmamdan bir ay sonra e, iyi arkadaşlar vasıtasıyla bir yer buldum.
Hı hı.
E, çok da mutluyum.
Kiran ne kadar?
altı yüz elli euro.
Faturalar dahil mi?
E, faturalar dahil diye konuştum.
Tamam. Ee, şehir merkezine yakın sayılırsın. Dolayısıyla senin, e, ulaşım masrafın var mı yok mu? Okula ya da işe giderken.
İşe giderken olacak. iki gün olacak. Onun dışında zaten okula giderken okula beş dakika mesafede, şehir merkezinin göbeğinde.
Tamam, yürüyeceksin okula aslında.
Aynen, aynen beş dakika yürüyeceğim.
Aylık yapman gerekiyor mu peki işe gitmek için? O da haftada iki gün olduğu için yapmaya da bilirsin sanki.
Haftada iki gün. Aynen, yapmaya da bilirim yani, gerek yok.
Yani burada yani bu, bu konu önemli. Ee, bu masraf konusunda bu videoyu çektiğim herkese tekrar tekrar soracağım.
Evet, evet.
Çünkü konaklama masrafı aslında bence üç elementten oluşan bir konu. Kiranın kendisi, faturaların ve, e, ulaşım masrafın.
Ve ulaşım. Evet.
Yani daha ucuz gibi düşündüğünüz yer ulaşım fiyatı eğer kontrolsüzce artacaksa daha ucuz olmayabiliyor. O yüzden hepimizin bu üç maddeye dikkat ederek, e, yer seçmesi gerekiyor.
Ya tabii ki zaman önemli çünkü ben buraya ilk geldiğimde Carrigaline dedikleri bir kasaba var. Uzak, tamam güzel bir yer ama çok uzak. Yani sen aracın yok, otobüs bekliyorsun. Bunlara göre otobüs seferleri çok güzel. Ee, ama değil. Yani otobüs seferleri çok yavaş. Ee, yani tam saatinde gelen hiçbir otobüs ben görmedim. Genelde on dakika gecikiyor, <laughs> on beş dakika gecikiyor, yirmi dakika gecikiyor.
Yani aynen. on dakika yine iyi. Geçen, geçen haftaydı. Geçen hafta içerisinde işte arkadaşı, e, patronu bir saat erken bırakmış. Hani sen bugün biraz hasta gibisin de.
Ha, git bir dinlen.
E, git falan, hani git dinlen diye çıktım diyor.
Evet.
Beşte çıktım diyor. Beşi beş geçe hemen, e, çalıştığı yerin önünde durak var. Bekliyorum diyor. Otobüs gecikti. Ne, ne zaman geldi dedim. Altıyı on geçe dedi. Ya zaten patronu bir saat erken çıkartmıştı.
Yani
Hani bir şey olmuş olmadı.
hiçbir işe yaramadı yani.
Hiçbir işe yaramadı ve ya da sabah okula derse sürekli geç kalanlar oluyor.
Hiçbir işe yaramadı. Evet.
Şehir içi hatlarında şimdi burada temelde üç ulaşım, e, aracı var diyebiliriz aslında. Bir tren, iki trenle gidebildiğiniz yerlere coach tarzı bizim şehirler arası otobüs olarak bildiğimiz otobüsler kalkıyor.
Evet.
Tren ve bu otobüsler gecikmiyor ya da şey olmuyor, ne denir ona? Ee, daha stabil diyelim, güvenilir yani hani.
Daha hızlı. Bir tık daha, evet, daha stabil. Yani güvenilir, en güvenilir tabii tren. Çünkü tek başına kullanıyor.
Evet. Kaç dakikada gideceği ya da saat kaçta geleceği çok şaşmıyor.
Ama
Ama şehir içi otobüslerde yani beş on dakikayla başlayıp bir saate varan gecikmeler oldukça sıradan bir durum halinde.
evet. Berbat.
O yüzden, e, bu da ayrı bir tartışma konusu bence.
Evet.
Niye bu kadar başarısız oldukları.
Hmm.
Peki konaklama e, buldun. Hayırlı olsun ama hangi kanalları aradın?
Evet.
Daha doğrusu kullanmadığın kanal kaldı mı?
<laughs> Hayır. Hayır. Herkesi aradım. Tanıdığım, tanımadığım, yani en son artık, çünkü şöyle baştan başlayalım. İki haftalık konaklama aldım. Aileye sordum. Aile işte hayır işte sürekli, çünkü adamlar para kazanıyor bu işten. Ee, ve sürekli bir şey var yani gelir olduğu için.
Hı hı.
Şimdi sen aileyle anlaşsan biraz daha düşük istiyorsun. Onlar yok ben düşmem diyor falan. Ee, yok dediler. Tamam dedim. Ben zaten geldiğim an bakmaya başlamıştım yani. İşte Daft kullanıyorsun, Hosting Power'a bakıyorsun, başka yerlere bakıyorsun. Özellikle Facebook gruplarına bakıyorsun. Ee, arkadaş çevrene soruyorsun okuldaki, Telegram, WhatsApp ne olursa.
Telegram, WhatsApp hepsi.
Yani benim yani belki beş yüz tane mail atmışım Daft üzerinden. beş yüz tane yani.
Kaç kişi döndü?
üç kişi beş kişi döndü yani doğru düzgün. Hatta e, en son kalacak yer yoktu. E, Couchsurfing'den artık işte burada yaşayanlara tek tek mesaj attım. Böyle böyle. Biri döndü. Teşekkür ediyorum ona. Biri döndü, gel birkaç gün bende kal. Ama evim uzak, kusura bakma falan dedi. Sıkıntı yok dedim. Çünkü gidecek yerim yok. Yani ya havaalanına gidip yatacağım, ya dışarıda yatacağım ya da ona gideceğim. Biri döndü. O arada da okulla da görüşüyordum.
Hı hı.
Gidecek yerim yok. Ee, gerçekten zor durumdayım. Okul üç haftalık. O arada bana e, tekrar aile yanı şey yaptı.
Ek konaklama.
Tabii ki parayla yani.
Hı hı.
Ha bir de e, ilk aile yanında ekstra bir hafta daha kaldım. Ondan sonra değiştim yerimi. E, çünkü başka çareniz yok. Konaklamayı kesinlikle bir ay almalısınız.
En azından.
Kesinlikle. Yani her şeyden kısın, bir aylık alın. Çünkü çok zor bir durum.
Bir de senin e, sıkıntın şu oldu aslında. Şimdi burada üniversitelerin eğitime başladığı tarih Eylül ayı.
Evet, tam akademik yıla denk geldim.
Yani akademik yıl başına denk geldi.
Yani, evet.
Aslında Eylül başına dersler başlıyor. Ağustos ayı bile sıkıntılı e, konaklama bulma açısından.
Evet.
Bir anda hani bakıyorsunuz ilan var ve bir anda bir hafta içerisinde ilanlar yok olmaya başlıyor.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
E, diğer yandan ya sen çok strese girdin, o süreçte de irtibat halindeydik.
Çok stresliydim ya.
Açık açık dolandırmaya çalışan birkaç kişi de oldu seni. Yok U P S anahtarı yollayacağım, Türkiye'de tatildeyim.
O kesinlikle yani öyle şeylere gelirseniz ya da buradaysanız hiçbir şekilde evi görmeden, yani ben hep sayıyla gidiyorum çünkü çok yaptım. En az elli yüz kişiye evi görmeden parayı göndermem dedim. Ee, görüştüğüm insanları da anlatayım. İki tane, üç tane odaya baktım. Bir oda okulumun arka sokağındaydı. yedi yüz elli euroydu. Faturalar dahil değildi.
<chuckles>
Ee, O da kötüydü yani. O da iyi değildi yani. İstemedim. Ha bu arada bir yeri istemeyince düşünüyorsun. Ya ben bunu istemedim. İşte daha kötüsü mü olacak, daha iyisi mi olacak? Olmadı. Glenmar'da bir yer vardı. Oraya gittim. Aile bir tuhaftı. Okey dedik. Sonra bilmem ne oldu. Aileyle de anlaşmadım. Aile son anda biz vazgeçtik dedi. İspanyollar vardı. Oraya da gittim, gördüm onları. yedi yüz elli diyordu onlar da. O da yani şehir merkezindeydi. Ama onlar da dedi ki biz başkasını seçtik dedi. Yani böyle şeyler çok oluyor. O yüzden kesinlikle bir ay konaklama alın ki o bir ayda bir dakika bile bir dakika bile durmayın. Çünkü şöyle oluyor. Derstesin, sınıftasın ama yani sen şimdi buralı değilsin. Bir şey yapamıyorsun. Hadi belki biraz İngilizce konuşuyorsun, ediyorsun ama sonuçta kalacak yer problemi var. Sürekli aklında deli sorular. Sürekli. Bakın iş değil, işi bulursunuz. Ama ev birinci probleminiz olsun. Kimseye de güvenmeyin. Ha görüşün edin. Ben şans eseri çok iyi bir şekilde bir iki arkadaşa denk geldim. Onu da e, senle konuşmuştuk. Sen dedin ki her yere yaz. Hakikaten acil S O S mesajı gönderdim gruplara. Gidecek yerim yok diye.
Yani bu o noktada çünkü
Çünkü burada şeyinizi yani gur-, gururunuzu düşünecek bir şey yok. Çünkü gurursuzluk yapmıyorsunuz. Zor durumdayım.
yani ben açık açık Deniz'e de dedim, gerekiyorsa arsız ol, gece yarısı yolla, sabahın köründe gruplara tekrar mesaj at. Yani yoksa hani şeylas bile dolu, hostel bile dolu.
Evet. Evet.
Ya sokakta yatacaksın, ya sokakta yatacaksın ya da insanları sürekli, yani senin bir ihtiyacın var.
Evet. Ben onlara da baktım işte. Evet.
Dolayısıyla senin insanları kovalaman gerekiyor. Yani zorlaman gerekiyor.
Evet. Zorlaman lazım. Çok zorladım.
Yani burada hepimizin aradığı şey bir tane sandalye, bir tane yatak peşindeyiz aslında. Yani kafamızı sokacağımız, yatacağımız bir tane oda, çalışacağımız bir tane iş.
Kesinlikle yani. Ya kesin bak mutfak bile değil.
Evet.
Mutfak mutfak falan aramıyorsun. Televizyon aramıyorsun. İnternet aramıyorsun.
Yatak. Yatak ve banyo yani.
Yatak ve banyo.
Bu kadar.
Başka hiçbir şey değil yani.
Peki bu laf, bu kadar konuşmanın üzerine sence konaklama sorunu var mı Cork'ta?
Ciddi bir şekilde var. Çok ciddi bir şekilde var. Yani bir şekilde hallederiz falan olaylarına girmeyin. Halledin.
Peki buraya gelecekler ne kadar bir, ne kadar bir kira bütçesi öngörmeli sence?
Ee,
Yani
bir ay için en az sekiz yüzü gözden çıkarın. En az.
ilk ay mı yoksa genel olarak aylık mı?
İlk ay zaten çıkarın sekiz yüzü.
Hı hı.
İlk ay. Genel olarak bence e, şimdi en düşükten değil, planlamalarınızı, hesaplamalarınızı en yüksekten yapın. Çünkü düşükten yaptığınızda şok oluyorsunuz. Yani dumuru olmayın.
Çünkü şey diyorsun, hani düzgün iş bulabilecek misin?
O yüzden evet.
İşte, e, yani senin şu an mesela çalıştığın iş yerinde birazcık da supervisor'ın da yaver gitti gibi sanki.
Hı hı.
Hani adamın sana sadece iki tane on iki tane iki, iki tane on iki saat vermeyi kabul etmesi senin şansın aslında.
Evet.
Yani adam şey de diyebilirdi, örnek veriyorum.
Kabul etmiyoruz diyebilirim.
Tamam yirmi dört saat ama ben senin dört gün altışar saat gelmeni istiyorum da diyebilirdi.
Hı hı.
Ya da altı gün dört saat gelmeni de istiyorum diyebilirdi.
Ya evet. Evet.
Hani benim
Biraz insafa kaldı aslında. Şansa bir de e, altı saatlik shift de yok bizde. Yani konuştum onunla, hani benim vize durumum bu. Ee, ya ilk iki hafta çok ciddi çalıştım. Üç gün üst üste gece gittim. Bir gün boşluk, bir daha gece gittim. Sonra hani baktım ki olacak şey yok. Evim de uzakta. Yani gece e, akşam sekizde başlıyorum. Sabah sekizde bırakıyorum. Eve ulaşmam saat on çünkü otobüs değiştiriyorum.
Hı hı.
Yani bir duş al, saat on bir on iki oluyor, tekrar okula geliyorsun.
Ve tekrar çık.
Okuldan sonra tekrar işe gidiyorsun. üç gün boyunca bunu yaptım.
İşte senin mesela istediğin gibi düzeltemeseydin, örnek veriyorum, başka bir iş bakman gerekecekti.
Kesinlikle. İşi bakınca da dolayısıyla o ara tabii.
Dolayısıyla cepten yemen gerekecek. Hani kastettiğimiz şey bu aslında. Hani benim ısrarla iş yeriyle alakalı haftada kaç saat çalışacağınız, hangi günlere çalış, kaç gün çalıştıracağı ya da o günlerde hangi saat aralığını size yazacağını siz seçemiyorsunuz. Size deklare ediliyor aslında.
Evet. Evet.
Bu da birazcık da hepimizin şansıyla vesaire alakalı. Hani iş yerinde sorun yaşama olasılığı zaten bu, bu hep şey, ne denir ona?
Aynen. Yüksek.
Baki yani. Bu risk her iş yerinde olan bir şey.
Heh, evet. Ya kişi seni sevmiyordur. Ya rengini sevmiyordur, tavrını sevmiyordur. Yani bir kıl kapar.
Ama bu sıfırlayabileceğim bir risk olmadığı için en azından hani göz önünde, evet, göz önünde ol-, bul-, hesaplayabileceğiniz, göz önünde bulundurmanız gereken kısım gün ve saatler kısmı.
Yani yük, riski, riski yüksek alın yani. Evet, evet.
Dolayısıyla hani her şey ters giderse o zaman sizin cepten yiyebileceğiniz bir hani para olması gerekiyor.
Paranız olmaz.
Sen sekiz yüz dedin.
En az.
Tamam. Peki kapanış öncesi senin eklemek istediğin mutlaka hani bilin ya da ne bileyim selam, saygı herhangi bir şey var mı?
Hmm, e, şöyle, e, yani buraya geldiğinizde e, birçok şeyi değiştiriyorsunuz yani. Yeni bir hayata başlıyorsunuz. Yeni bir hayata başlarken de bence yaptığınız hataları düzel, düzeltin. Yani kendinize bir ciddi bir şekilde yani öz eleştiri yapın. Çünkü sadece ülkeyi değiştirmiyorsunuz yani dilinizi değiştiriyorsunuz, dininizi değiştiriyorsunuz, ırkınızı değiştiriyorsunuz. Dolayısıyla buraya da e, uyum sağlamaya çalışın. Yani aşırı ol- olmak değil doğru olan. Doğru olan e, bence keyif almak yani. İnsanlar niye burada yaşamak istiyor? İnsanlar niye burayı seviyor? İnsanlar niye buraya geliyor? Burada Türkiye'den farkı ne?
Yani niye her şeyi e, bir kenara atıp işte sen, ben, bütün geçmişi bir kenara atıp buraya geldik. Yani memnun olmadığınız şeyleri gelip burada yapmayın.
Tam, tam karşılığı bu. Tam karşılığı bu. Yani Türkiye'den, Türkiye'yi bırakıp bir Avrupa ülkesine, sadece İrlanda özelinde konuşmuyorum, bir Avrupa ülkesine gitmenize sebep olan davranışları gelip burada devam ettirmeyin.
Aynen. Devam ettirmeyin.
Ki ettiren çok fazla kişi görüyorum ben aslında.
Ama yani o işte o zaman da değişmiyorsunuz yani. O zaman da işte her zaman bir Türk arayışı içerisine giriyorsunuz. Çünkü siz kendiniz değişmediğiniz için değişmeyen birilerini aramaya çalışıyorsunuz.
Doğru.
Yani o yüzden yani öz eleştirinizi yapın. Kendinize sorun. Ben niye gidiyorum buraya? Yani problem para değil. Bak, problem para değil. Problem iş değil. Şahsen eğer iş olsaydı benim işim vardı. Ya da para olsaydı. Hani zengin değildim ama çok kişiden en azından iyi bir işim vardı.
E, devlet memuriyetin vardı, iş garantin vardı.
Aynen aynen on yıllık çalışanım yani. Niye buraya geldim? Niye? Nedenini sorun yani. Ya biraz önce seninle gördük yani. Ya kadın tavşan gezdiriyor ya. Tavşan gezdiriyor yani, düşünsenize. Köpek gezdiriyor, şey yap. Ya güven, mutluluk, yani selam verdin, merhaba, bir fotoğraf çekinebilir miyim? Ha tabii. Yani biriyle iletişim kurabiliyorsun, başka bir şey yapabiliyorsun, aktif olabiliyorsun. Yani işte pub'a mı gitmek istiyorsun? Git. Yemek mi yemek istiyorsun? Ye. Daha rahat ol. Yani oradaki yaptığın yanlışları burada da yapmamayı tercih ederim şahsen. Sizin için de kendim için de en azından kendim öyle olmaya çalışıyorum. Yani. Yanlışlarımı burada tekrar etmeye çalışmıyorum. Düzeltmeye çalışıyorum.
Tamam. O zaman dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Sonraki videoda görüşürüz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.